Herkese merhaba arkadaşlar, ben Elif Ebrar. Bugün sizlerle birlikte bir kitap yorumu videosu çekiyorum. Yorumlayacağım kitap ise Dilara Keskin'den Ölüler Konuşamaz adlı kitabı yorumlayacağım bugün sizlerle. Öncelikle bu kitabı okuyalı bayağı oldu fakat yorumunu çekmek için bir türlü fırsat bulamadım. Ben de şimdi çekiyorum, bugüne kısmetmiş. Kitabın kapağı hakkında konuşalım ilk. Kitabın kapağı bence gayet güzel, yani kullanılan renkler falan da benim çok hoşuma gitti açıkçası. Yani kitabın basımı ile ilgili söyleyecek bir şeyim yok, yani gerçekten eleştirilecek bir şey yok. O yüzden kitabın kapağını direkt geçiyorum yani. İç kapağını falan da göstermek istemiyorum çünkü başına vakit kaybı olmuş olur. Şimdi hafiften bir konusundan bahsetmek istiyorum. Gökçe adındaki kızımız ölünce bundan 11 yıl geçiyor ve arkadaşları cinayetini araştırmaya başlıyor. Şöyle söyleyeyim, kitapta katil bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir dediğim çok kişi vardı. Fakat hiçbiri de katil çıkmadı açıkçası. Sonunda şaşırdım aslında. Yani ama tahmin edilebilir bir sondu. Yani bu tamamen şeyle alakalı, kitabın gidişatına göre yaptığımız yorumlarla alakalı. Ve hani yazar da bunu düşünerek tam aklımıza gelmeyecek şekilde ayarlamış gidişatını. O yüzden pek bir yorum yapmayacağım bu konuda. İçeriğinden bahsetmek istiyorum bugün. İçeriği hakkında konuşacağım birazcık. Eleştireceğim şeyler var. Kitabı sevenlerden linç yemek istemiyorum ama yani gerçekler arkadaşlar <laughs> benim düşüncem, yani saygı duymak zorundasınız diye düşünüyorum. Evet, şimdi kitapta şöyle uygunsuz sahneler vardı. Yani normalde Dilara ablanın kitlesi 10-14 yaş diye düşünecek olursak, yani evet daha büyük okurları da vardır. 15, 16, 17 yaşındaki okurları da vardır. Fakat genel yoğunluk 10 ile 14 arası bir kitleye hitap ettiği için yani içerisinde bunları koymaları bana birazcık şey geldi. Yani artık Dilara ablanın tanınan bir yazar olduğundan dolayı sonuçta ne koyarsak okunur, işte okur yazarlar psikolojisine girildiğini düşünüyorum ben açıkçası. Yani o yüzden şundan bahsetmek istiyorum birazcık da. Yani böyle bir şey niye koyarsın ki? Yani koymasan da olur sonuçta. Olayın gidişatını etkilemeyecek bunu koymaman senin. Ya birazcık dediğim gibi <laughs> o tarzda olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Ve hani kitabı atlayarak okudum yani, <laughs> düşünebiliyor musunuz? Belki işte şey diyeceksiniz okuduysanız, işte çok abartıyorsun, işte bunlar çok basit şeyler falan diyeceksiniz ama normal dizilerdeki gibi, hani Türk dizilerinden bahsediyorum bu arada. Normal dizideki gibi içerik yoktu arkadaşlar. Hani gerçekten kitabı eğer okursanız benim dediğime geleceksiniz zaten. Yani içerik olarak hani bana şeyi andırdı açıkçası. Daha fazla dikkat çekmeye çalışıyormuş gibi geldi. Ve aslında şöyle söyleyeyim, yazarların birçoğu da işte kötü eleştiriden de olsa gündeme geldiklerini düşündükleri için bu tarz şeylere de yönelebiliyorlar diye düşünüyorum ben. Yani Kitaptan beni soğuttu açıkçası. Yani keşke bunu almasaydım, buna para vermeseydim diyorum. Ama yani bilmiyorum ya. Ben pek şey yapamadım, sevemedim. Kitaptaki karakterler hakkında konuşalım birazcık. O konu hakkında birazcık fazla durdum bu arada. Onu da <laughs> o yorumumu da dikkate alarak kitabı alıp almayacağınıza karar verirseniz gerçekten sizin açınızdan çok iyi olmuş olur. Karakterlerden bahsedelim dediğim gibi. Gökçe'yi kitapta şimdiki zaman olarak pek görmüyoruz. Yani <laughs> normal olarak öldüğü için karakterimiz. Fakat diğer karakterler hakkında ve Gökçe'nin eskiden olan karakterinden bahsedeceğim. Gökçe aslında bence kitaptaki en güzel karakterlerden bir tanesiydi. Çünkü hani kitapta en masum olan Gökçe'ydi bence. Herkesin bir sırrı vardı. Herkesin bir hatası, yanlışı vardı. Alper'den bahsedeyim ya. Alper gerçekten o kadar tatlı bir karakterdi ki yani çok çok iyi bir karakterdi bence. Yani tabii ki daha daha iyi karakterlerimiz var mıydı normal bu kitap hariç? İşte ya da Düşman Okullar hariç kitaplarda evet vardı ama şöyle söyleyeyim, kitabı okunur kılan bir karakter olarak Alper'i gösterebilirim size. Yani gerçekten Alper için bile alıp okuyabilirsiniz kitabı. Çok yerde geçmemesine rağmen. Onun dışında Hakan'dan bahsedelim birazcık. Hakan yüz karası bir karakter arkadaşlar. Çok konuşmak istemiyorum. Dediğim gibi Yankı'nın da hataları vardı. Erdem'in de hataları vardı. Ve Erdem'i de çok sevdim bu arada. Hani bilmiyorum, bana çok samimi geldi Erdem ve Alper. Aynı zamanda Gökçe de çok iyi bir karakterdi ama diğer karakterler için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Pardon. Evet. Yani dediğim gibi diğer karakterler için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Ama eğer direkt hani katili merak ediyorsanız sadece işte birkaç fikir sahibi olmak istiyorsanız okuyan bir arkadaşınızdan işte ya da bana yazabilirsiniz. Ben size direkt özet geçebilirim yani. Çünkü ben okudum, siz okumayın yani. Öyle düşünüyorum ben açıkçası. Para vermeye değeceği bir kitap olduğunu düşünmüyorum ben. Yani o yüzden bir arkadaşınıza dediğim gibi işte okuyan birine sorarsanız işte katil kim, olay örgüsü nasıl falan diye bence daha yararınıza olur diye düşünüyorum sizin. Yani tabii bu tarz içerikler sizi rahatsız etmiyorsa alıp okuyabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani çok düşüncenizi değiştirmek gibi olmasın ama bence almayın yani diye düşünüyorum. Şu an gömmüş gibi oldum ama gerçekten bana hitap etmeyen bir kitaptı. Normalde böyle kitapları da çok severim fakat işte içerik birazcık sıkıntıydı. Yani çok uzattığını düşünüyorum bu arada ben. Yani kaç sayfa kitap? 480, 495 sayfa kitap. Ve ben gereksiz uzatıldığını düşünüyorum kitabın. Yani 350 sayfada falan bitirebilirdi ki bu bile bence çok fazla. Yani 200 sayfada bitirebilirdim bu kitabı. Çok fazla uzattığını düşünüyorum dediğim gibi. Evet arkadaşlar, kitap yorumum bu kadardı. Eğer bana sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Oradan da cevaplarım zaten. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.